Bir de şeyi göstereyim.
Hatırlamıyorum ben.
Transversa bir şey. Articulatio transversa da olabilir sadece. Bilmiyorum.
Neyse, devamını bakarız kitaptan.
Şuna e, bir de şurada şey var. Bir fırkaltı, bir fırkaltı.
Bifurcatum.
Bifurcatum.
Göster.
Şuradaki şu Y şeklinde olan şöyle ve dur göremiyorum ben şöyle.
Y şeklinde.
Şu ve şu.
Ligamentum
Birisi cuboideum'a gidiyor, birisi naviculare.
Ligamentum calcaneo naviculare.
naviculare
Ligamentum yine calcaneo cuboideum.
calcaneo cuboideum.
Şu yanında olan da yine calcaneus'la cuboideum arasında olan bir eklemimiz daha var. Ligamentum calcaneo cuboideum dorsale.
Bunlar
Şu. Hatta şurada da arka tarafta da bunun plantaresi var. Ligamentum
Göster mi?
evet.
şu an görebilecek miyiz bilmiyorum. Belki şu büyüktür. Ligamentum calcaneo cuboideum plantare.
Şey yani
Plantare
Burası dorsale.
ligamenti.
tam adı. Ligamentum calcaneo
Ligamentum calcaneo cuboideum dorsale.
Navicular plantare.
dorsale.
Arkada.
Tamam.
O önemli.
Bir de şunları söyleyelim. Şu aradakiler e, ligamentum e, metatarsalia transversa profunda.
Onları trans transversa
Şunlar. Şu diptekiler. Şunlar da e, pardon arka tarafta görün, arka tarafta görünüyor.
Bu da arka tarafta gördüğümüz şey.
Pardon, pardon.
ligamentum plantare bunlar.
Şunlar ligamentum metatarsalia transversa profunda. Şunlar ligamentum plantaria.
Neyse şunlar kollaterale.
Onlar söylemeye gerek yok.
Peki şu sizce neyin tendonu?